Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto Portalı kanalıma hoş geldiniz. Bugün size ücretsiz bir şekilde birçok farklı coin'de satoshi'ler kazanabileceğiniz FaucetWorld isimli web sitesini tanıtacağım arkadaşlar. Musluk sistemlerine aşina olan kişiler bu sistemlerin nasıl çalıştığını biliyorlardır ama ben kısaca yine de bilgi vereyim. Bu sistemlerde herhangi bir yatırım yapmamıza gerek yok arkadaşlar. Ücretsiz olarak üye olup hangi coin'le musluk yapacaksak onu seçip anında işlemi başlatabiliyoruz arkadaşlar. E, yalnız birçok farklı e, musluk sitesinde e, anlık olarak sizin de çeşitli işlemler yapmanız gerekiyor. Çeşitli ufak görevler yapmanız gerekiyor. İşte dakikada bir, beş dakikada bir, on dakikada bir ya da saatte bir gibi. E, ancak e, bu web sitesinde bu tarz bir e, görev yapmanıza gerek yok. Çünkü sistem otomatik çalışıyor. İlk üye olduğumuzda sistem bize e, belli bir sayıda token hediye veriyor. Ve bu tokenle otomatik olarak e, satoshi'leri kazanmaya başlayabiliyoruz. E, elimizdeki token bittikten sonra da e, çeşitli birkaç işlem var. Onları yapıp yine token kazanıp bu kazandığımız tokenlerle yeniden ücretsiz olarak satoshi'leri çekebiliyoruz. Yani bu sistemde sadece token kazanabilmek için ufak tefek işlemler yapmak gerekiyor. Ondan sonra sistemi çalıştırıyoruz. Kendisi otomatik olarak zaten dakikada bir gönderim işlemlerini yapıyor. Bu arada sistem anında ödeme yapıyor arkadaşlar. E, tamamen güvenli bir sistemdir. Yani musluk siteleri evet biraz az kazandırıyor ancak e, belli bir e, birikime ulaştıktan sonra zamanla da coinlerin değerlendiğini de e, düşünürsek e, geleceğe yatırım gibi düşünmeniz gerekiyor. Yani bir yıl boyunca örneğin burada otomatik olarak biriktirdiğiniz satoshi'ler e, gerçekten e, güzel meblağlar edebiliyor. Bu nedenle e, ücretsiz olarak üye olup test etmenizi tavsiye ederim. Bu arada musluk sistemleri e, biliyorsunuzdur. Genelde e, borsalardaki cüzdanlarımıza ödeme yapmıyor. Çünkü ufak meblağlarda sürekli gönderim yaptıkları için e, borsa cüzdanları bu ödemeleri kabul etmiyor. E, bu sistemler genelde ExpressCrypto e, ve e, FaucetPay gibi cüzdanları kabul ediyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, açıklama kısmına hem bu web sitesinin hem de e, ExpressCrypto ile FaucetPay'in e, üyelik linklerini bırakacağım arkadaşlar. Tümüne ücretsiz olarak üye olabilirsiniz. E, bu web sitesi ExpressCrypto cüzdanıyla çalışıyor arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi bu siteye açıklama kısmına koyduğum linkten üye olup ücretsiz olarak üye olduktan sonra e, sistem bize bir I D numarası tanımlıyor ve bu I D numarasıyla bakın şuradaki Start Auto Faucet butonuna tıklayarak sisteme giriş yapabiliyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi ben sisteme giriş yapıp tanıtıma devam edeceğim. Evet arkadaşlar, Start Auto Faucet butonuna bastığımızda bakın şu ekran geliyor. Bakın şurada zaten diyor Express Crypto'daki I D numaranızı girin diyor. Ben Express Crypto sitesine de şimdi giriş yapıyorum. Bakın girdim. Şuradaki şu I D numarasından bahsediyor arkadaşlar. Bu I D numarasını kopyalıyorum. Sonra bakın buraya yapıştırıyorum. Captcha'yı da doldurduktan sonra Login and Earn butonuna basıyorum arkadaşlar. Ve sisteme giriş yapıyorum. Ben bu siteyi uzun zamandır kullanıyorum arkadaşlar. Yani sürekli olarak ödemelerini yapıyor, anında yapıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Bilginiz olsun. Evet, şimdi giriş yaptıktan sonra bakın. Şöyle bir ekran karşınıza geliyor. Sizin ilk üyelikte size ücretsiz olarak belli bir token hediye verecek zaten. Şu kısımda e, tam olarak ne kadar hediye veriyor da hatırlamıyorum. E, bu kısımda size bir rakam yazacak. Zaten buradan otomatik kazım yapmaya başlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Hangi coinleri kazacaksanız bakın burada birçok farklı coin var. A D A, Doge, Neo, e, Bitcoin Cash, Ethereum Classic gibi bakın Ripple, Waves, birçok farklı coin bulunuyor arkadaşlar. Bunlardan hangilerini kazacaksınız? Ee, örneğin diyelim ki Tron ve Dogecoin faucet yapacaksınız. Bakın şu ikisini seçiyorsunuz. Ee, alt kısma indiğimiz takdirde bakın burada iki tane farklı sistem mevcut. Bu şekilde ayarladığınızda bakın Pay out to Express Crypto diyor. Bu işlem biter bitmez, yani bir dakika sonra e, bu seçtiğiniz coin'in satoshi karşılığı neyse anında buraya göndermiş oluyor. Anında ödeme almak isterseniz bunu seçebilirsiniz bakın. Ancak ben bu şekilde yapmıyorum. Bakın ben şunu seçiyorum. Bu şekilde iki kat kazanıyorum. Peki bu, bu şekilde ne oluyor? Sitenin içinde de zaten her bir coin'in kendi cüzdanları var. Burada ben bir gün, iki gün, üç gün her neyse istediğim kadar uzun bir, kısa bir süreliğine birikim yapıyorum. Coin'leri biriktiriyorum. Ondan sonra cüzdan kısmına gidiyorum. Oradan çekim talebinde bulunuyorum. O şekilde de zaten ödeme yapıyor ve ayrıca da toplu ödeme almış oluyorum. Ve hem de iki katı kazanmış oluyorum. Yani tavsiyem böyle yapmanız ama tabii ki de anında gelsin isterseniz bu şekilde bıraktığınızda da anında hesabınıza gelir. Bakın burada kazım hızı mevcut. Bir kat, iki kat, üç kat ve dört kat olarak seçebiliyorsunuz. Size şöyle örnek vereyim bunu.
Tabii ki dört kat seçtiğinizde bir kattaki coin miktarının dört katı, e, dört katındaki Satoshi'yi size gönderiyor. Ama tabii ki de buradaki token'ınız da dört kat gidiyor. Şimdi size şöyle bir örnek vereyim. Diyelim ki kırk adet token'ınız var burada. kırk adet token'ınız var. iki tane coin seçtim ben bakın burada. Ve bu şekilde bir hız olarak bırakırsam ve buraya da bir dakika olarak ayarlarsam, buraya da farklı ayarlayabiliyorsunuz bakın. bir dakika olarak ayarlarsam yani bir token Doge için, bir token da Tron için gidecek. Yani bir dakika sonunda benden iki token alacak. Yani buradaki iki token'ım azalacak ve coin'leri anında göndermiş olacak. Örneğin dört kat seçmiş olsaydım ve yine iki coin'e çalışıyor olsaydım bir dakikada benden bakın iki token çarpı dört yani sekiz token düşmüş olacaktı. Bakın şuradan sekiz token düşecekti ama tabii ki de Satoshi'nin dört katını göndermiş olacaktı. Aslında e, gönderilen miktar aynı oluyor. Sadece sürede e, bir değişiklik oluyor. Bilginiz olsun. Mesela bende şu anda bakın hiç token kalmamış. Peki ben ne yapacağım? Token'ım kalmadığı zaman ben ne yapacağım? E, herkes bunu soruyor. Yani sistemi bir daha kullanamayacak mıyım? Hayır, tabii ki de kullanabileceksiniz. Bakın şurada Earn Auto Claims Token diye bir buton var. Buna tıklıyoruz. Evet, bakın burada çeşitli kategoriler var. Short link'teki çeşitli e, görevler var. Bunları yaparak token kazanabiliyorsunuz. Aynı şekilde Offerwall'da da görevler var. Benim tavsiyem Telegram kısmı. Her gün Telegram gruplarında bakın Telegram grubuna katıldığınızda günlük olarak bir kod paylaşıyorlar. Bu koda girdiğinizde token kazanabiliyorsunuz. Bakın burada diyor zaten bu kodu girip yüz on adet token ücretsiz olarak kazanabiliyorum. Hemen sizinle beraber ben de bu işlemi yapacağım. Bakın şunu seçiyorum. Kodu kopyaladım. Tekrar siteye giriyorum. Bakın burada Telegram kupon kod yazıyor. Buna tıklıyorum. Evet, şimdi Telegram kupon koduna girme sayfası karşıma çıkacak. Evet, geldi bakın. Şu kısma Telegram grubundan kopyalamış olduğum kodu yapıştırıyorum. Evet, yapıştırdım. Get your reward kısmına basıyorum. Bakın bu kadar. yüz on adet token ve beş adet X E X P kazanmış oldum arkadaşlar. Tekrardan ana ekrana dönüyorum. Roll Game diye bir alan var. Burada da altmış dakikada bir, e, bir e, oyun var arkadaşlar. Bunu e, çevirip gelen rakamlara göre belli bir token kazanabiliyorsunuz. Bunu da kullanabilirsiniz. Yani açıkçası şu ikisi ve şu ikisi çok basit. Bunlardan zaten iste, e, güzel tokenlar kazanabiliyorsunuz ve bu tokenlarla musluk yapacağız. Şu short links kısmında da bayağı bir e, e, görev var. Bu kısmı da kullanabilirsiniz. Şimdi ben sayfamı yeniliyorum bakın. Az önce ben Telegram grubundan Belli bir adet token kazanmıştım. Size anında göstereceğim şu anda. Nasıl yapıldığını, nasıl e, musluk yapıldığını, nasıl cüzdana gönderildiğini vesaire hepsini göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüz on bir token'ım oldu. Burada bir de az önce yüz on tane de kazandım. yüz on bir oldu. Şimdi ben buradan Dogecoin ve Tron kazımı yapayım arkadaşlar. Buraya bir seçiyorum ve kazım hızını da dört seçtim. Yani dört kat seçtim. Şu anda benden her dakikada bakın iki tane coin seçtim. dört kat seçtim. sekiz adet token düşecek. Bakın bu ayarları yaptıktan sonra tabii ki siz farklı farklı da seçebilirsiniz. İstediğiniz kadar seçebilirsiniz. Ama şunu unutmayın. Ne kadar çok farklı seçerseniz o kadar fazla token'ınız gidecektir. Bilginiz olsun. Bu ayarları yaptıktan sonra ve bende bakın direkt sitedeki cüzdanda birikim ayarı mevcut. Yani burada bakın alt kısma indiğinizde bakın şurada sitedeki cüzdanlarınız mevcut. İçinde ne kadar bakiye birikmiş burada görebiliyorsunuz. Burada biriktirip buradan withdraw yapacaksınız. Tavsiyem size bu şekilde yapmanız. Bu arada kazım yaparken burada bazı bonuslar oluyor. O şekilde değerlendirme yapmanızı tavsiye ederim. Mesela bakalım mesela şuradan. Bakın şurada B C N'yi kazdığımızda bize iki yüz bir Satoshi bakın bonus verecekmiş. O zaman onu da kazalım. Mesela ben onu da işaretledim. Bunları da değerlendirirseniz yani normalde verdiği Satoshi'den ekstra size iki yüz bir tane daha Satoshi verecek bedavadan. Bakın bu da gayet güzel. Bakın burada farklı var. Burada sadece bir Satoshi veriyormuş. E, Digibyte'da. E, farklı farklı coinlerde çeşitli hediyeler olabiliyor. Mesela R D D'de bakın otuz dokuz Satoshi veriyor ekstradan. Yani bunları da göz önünde bulundurmanızı tavsiye ederim. Evet, ben de şu anda üç tane seçili oldu. Yani üç tane seçtim ve dört kat seçtim. Benden on iki tane token kesecek bir dakika içerisinde. Bu şekilde otomatik olarak musluğumu yapabiliyorum. Start Auto Faucet butonuna basıyorum arkadaşlar. Bakın. Bakın bitti. Şu an şu kadar bakın B C N satışı beş bin yüz elli üç Doge ve on üç bin üç yüz elli dört Tron Satoshi anında benim cüzdanıma gönderdi bakın. Ve burada süre işliyor. Bakın ben bir daha bir şey yapmama gerek yok. Bu sayfayı bu şekilde açık bırakıp gidip kendi işlerimi yapabilirim. Benim sitedeki token'ım bitene kadar bu otomatik olarak e, Satoshi'leri cüzdanınıza gönderecektir. Yani e, otomatik musluk sistemleri bu şekilde çalışıyor. Bir kere çalıştırıyorsunuz. Ondan sonra otomatik olarak kendisi işlemleri yapıyor. Yani bu sayfayı açık bırakıp farklı sekmelerde kendiniz o an farklı işlerinizi tamamlayabilirsiniz. Herhangi bir e, bakın engel yok. Ben şu sürenin bitmesini bekleyeceğim. Ondan sonra da cüzdanıma göndereceğim ve Express Crypto'ya da geldiğinde size anlık olarak göstereceğim arkadaşlar. Evet, bu kadar Satoshi'yi benim cüzdanıma göndersin. Bekliyorum sürenin tamamlanmasını.
Yani sistem gayet güzel çalışıyor arkadaşlar. Uzun zamandır, yani aylardır ben bu sistemi kullanıyorum. Gayet de güzel gönderiyor. Ee, Express Crypto cüzdanımda biriktiriyorum. Oradan da e, herhangi bir bankaya ya da soğuk cüzdana transfer ediyorum. Bakın şu anda tekrar başladı işlem. Ama ben devam etmeyeceğim. Ana sayfaya döneceğim. Zaten benim cüzdanıma Satoshi'leri gönderdi. Bakın seksen yedi adet token'ım kaldı. İki kere çünkü gönderim işlemi yaptı. Peki nasıl göndereceğiz? Hemen alt kısma geliyoruz bakın. Burada birikenleri görebiliyoruz. Bakın burada. Bakın benim B C N'de şu kadar Satoshi'm birikmiş mesela. Hemen onu göndereceğim. Bakın şuradaki withdraw butonuna tıklıyorum. Evet. Ne kadar göndereceğim? Bana onu soruyor. All diyorum. Yani hepsini gönder diyorum. Şuradaki ben robot değilim captcha işlemini yapıyorum. Ve withdraw diyorum. Bakın withdraw dedim. Bakın şu kadar Satoshi Express Crypto cüzdanıma gönderdi arkadaşlar. Birazdan size göstereceğim. Biraz daha aşağıya devam edelim. Biriken varsa onu da göndereyim. Bakın digibyte de birikmiş. Hemen onu da gönderiyorum. Hepsini seçiyorum. All diyorum ve robot doğrulamasını yapıyorum. Bu arada şunu da belirteyim. Bu kadar Satoshi'nin isterseniz eğer şu, şu butona tıklayarak Bitcoin olarak, Bitcoin Satoshi'si olarak da gönderebilirsiniz. Tabii ki tercih meselesi. Ben digibyte olarak seçiyorum. Evet, bu kadar Satoshi de bakın gönderdi. Devam edelim. Başka biriken varsa hepsini göndereyim. Bakın Dogecoin de birikmiş. Seçiyorum. Bakın herhangi bir ücret ödemiyorum. Tamamen ücretsiz. All butonuna tıklıyorum. Withdraw diyorum ve bakın onu da gönderdi. Başka biriken var mı bakıyorum. Bunlar da herhangi bir yapmamışım. Bakın R D'de de birikmiş. Bunu da tıklıyorum. Robot doğrulamasını yapıyorum. All diyorum ve withdraw diyorum. Bakın bunu da gönderdi. Birazdan Express Crypto'dan göstereceğim size. Tron da birikmiş. Yine doğrulamayı yapıyorum. All diyorum ve withdraw diyorum arkadaşlar. Bakın gönderdi. Yani anında göndermesinin arasında pek bir fark yok. Ve bu şekilde cüzdanınızda biriktirmenizi tavsiye ederim. Çünkü bu şekilde yaptığınızda iki kat daha fazla kazanıyorsunuz ve bir gün, iki gün, üç gün, beş gün, on gün neyse biriktirip toplu olarak gönderebiliyorsunuz. Bence bu şekilde daha güzel. Evet, hepsini gönderdim arkadaşlar. Şimdi Express Crypto cüzdanıma geri gidiyorum ve sayfayı yeniliyorum. Evet, alt kısma geçiyorum arkadaşlar. Evet, bakın gördüğünüz gibi Auto Faucet sitesinden bakın az önce talep ettiğim tüm satoshi'ler cüzdanıma geldi arkadaşlar. Bakın anında ödeme, herhangi bir bekletme yok.
Şurada görebilirsiniz. Gerçi sistemin saati sanırım iki saat bizden geri ama buradan dakikalara bakabilirsiniz arkadaşlar. kırk beş geçiyor şu anda. Ben bu işlemleri kırk üç geçe yapmışım bakın. kırk dört geçe. Hepsi anında otomatik cüzdanıma geldi. Kısacası sistem bu şekilde arkadaşlar. Gayet güvenli bir sistem. Ücretsiz olarak üye olmanızı ve otomatik olarak kazım yapmayı başlatmanızı tavsiye ederim size. Açıklama kısmına hem bu web sitesinin hem de ExpressCrypto sitesinin ücretsiz üyelik linklerini koyacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunun gibi videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.